Hepinize merhabalar, Azide Hobi'ye hoş geldiniz. Bu kuşlar benim <laughs> sesimi duyar duymaz böyle bağırıyorlar. Şimdi susacağım, bakın susuyorum. Aa, demin, deminden beri ses yok. Bakın şimdi. Ay, deminden beri ses yok. Ben konuşmaya başlayınca kuşlar bir coşuyorlar. Neyse, çekiliş ya da verlosung ya da hediye diyelim kısacası. Üyelerimden bir tanesine yine hediye gönderiyorum. Bu Nurgül'e gidecek olan paket. Bunu zaten video çekmiştim. Bu da şimdi üyelerimden bir tanesine gidecek. Kime? Gülcan Yaşar. Gülcan Facebook'ta sürekli yorum yapan, e, paylaşan, yani yayınladıklarımı paylaşan, kendi sayfasında paylaşan aktif bir arkadaş. <laughs> Ona bir teşekkür mü diyeyim ya da biliyorsunuz artık çekiliş yapmıyorum. Kendim belirliyorum ve onu seçtim. Şimdi neler göndereceğim? O yıllar, yıllardır mı diyeyim artık. Ben ne zaman şu yirmi dörtleri göstersem çok işte Türkiye'de yok falan filan diyen bir arkadaştı. Ona Maybelline'den bu yirmi dört saat kalan rujlardan bir tane gönderiyorum. Ee, doğal, doğala yakın bir renk. Benim o pembelerden göndermiyorum çünkü e, zannediyorum o renk az çok hediye göndereceğim kişilere eğer listemdeyse bakıyorum profillerine falan. Ona göre bir şeyler göndermeye çalışıyorum şu anda. Bu da aslında bunun üzerine bunu sürdükten sonra herhangi bir dudak kalemi falan geçip e, üzerine o da kalıcı oluyor. Yani biraz böyle hafif kırmızı renklerle falan kullanabilir eğer o renkleri seviyorsa. Ama bence bu renk tonu herkesin kullanabileceği bir renk. Yani ben normalde böyle pembe, fuşya, biraz daha cırt renklerde kullanıyorum ya. Mesela diğer renklerim hep öyle. O yüzden bu rengi seçtim. Bir bu. Ondan sonra elimde çok eyeliner vardı. Ee, en sonunda Catrice'den de almıştım. L'Oreal'den de var. Essence'den de var. Ve bu P ikiyi, bu da waterproof, suya dayanıklı olan eyeliner. Onu da Gülcan'a gönderiyorum. En son yeni aldığım ve paketinin güzelliğine <laughs> hayran kalarak aldığım ama benim kirpiklerime pek e, iyi gelmedi. Yani aslında hem öyle hem öyle değil. Bir de yeni benim rimelim olduğu için onda çok hevesim var. Bunu pek fazla kullandığımı söyleyemeyeceğim. İki kere falan sürdüm. Karşı çıkıyor. Aa, kullandığı ürünleri gönderiyor falan.
Altını çizerek söylüyorum. Herhangi bir lüks kuaföre gittiğiniz zaman da çok affedersiniz ama yüzlerce kişinin sürdüğü şeyi kullanıyorsunuz ve ben bunu taş çatlasa bir kere iki kere sürdüm. Yani hani eğer laf atmak isteyenler biraz daha mantığınızı kullanarak bir şey söylerseniz daha sizi kayda alabilirim belki. Ee, ha, bu benim çok beğenerek kullandığım bir serum. L'Oreal'in saç serumu. Saçlarım sarıdan böyle kızıldan sarıya geçtiğim zaman çok kullanmıştım. Ondan bir tane koyuyorum. Mini mini minik deneme boyutlarından koyuyorum. Nivea'dan. Ondan sonra yine Nivea'nın vücut e, badem yağlı vücut şampuanı. Body Milk duşta kullanılan. Dove'dan bir tane böyle. Bunlar minik testerlar, ana malzemeler bunlar ve geliyor daha da. Şunlar da gelecek. Şu minikleri de göstereyim. Ve bir tane şöyle parfüm deneme boyutu. Bunları böyle aşağı doğru dizebilirim. Bu da benim kartım. <laughs> Sonra Aqua Search. Bu Biotherm'in, Biotherm'in e, kremi. Ben bunu çok kullandım ve bana deneme boyları verilmişti. Ben orijinal boyutlarını kullandım. Çok güzel bir krem. O yüzden denemesini istiyorum. Bunlardan da gönderiyorum. Ee, bir tane göz kalemi. Çok göz kalemlerim var. Sürekli göz kalemi arayıp deneyişindeydim ama artık buldum. P ikiden çıkmayan göz kaleminden kullanıyorum. Bu da Lancome'dan böyle bir minik göz kalemi. Hani bol bol bir şeyler olsun. Zaten şunları gönderiyorum. Bir de çekmeceyi açtım. Daha neler gönderebilirim diye. Dedim Lancome. Hani hem marka göz kalemi. Bunu da eklemiş olayım. Bu da yine minik deneme boyutlarından bir krem. Bu da yine Garnier'in e, deneme boyutunda bir kremi. Şimdi gelelim. Bunu iki yıl önce de çekilişlerde gösterip göndermiştim zaten. Bunu isterseniz karıştırarak kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece bunu allık olarak böyle, bu biraz fazla güzel pigmentli, parıl parıl. Diğerleri mat, bu yine parlak. Yani istediğiniz gibi kullanabilecek bir şey bu. Nereden? The Body Shop'tan bu da. Tabii ben bunları hep saracağım. Sararak göndereceğim. Bunun fırçasını göstermeme gerek yok. Alışveriş videosunda göstermiştim. Ve ürünler benden bu kadar. Umarım beğenmişsindir Gülcancığım. Güle güle güzel günlerde kullan. Paketi ne zaman gönderirim henüz onun hakkında bir şey söyleyemeyeceğim ama paketi hazırlayıp kenara koyacağım. Bakalım ne zaman ulaşır sana. Dediğim gibi e, minik minik her şeyden koymaya çalıştım. Bunu nasıl geçerim? Bu da Artdeco'dan tekli far.
Şöyle bir renk. Bunu ben de kullanıyorum. Bende de var aynısı. Bu bana verilmişti. Şey, Douglas'tan. Göstermediğim bir şey kalmadı herhalde. Tamamdır. Şurada da bir tane daha bir şey var. Ha, bu da Nivea'nın B B'si. Ve benden bu kadar. Nurgül'e neler gönderiyorum? Nurgül'ün paketini daha tamamlayacağım. Bir şeyler daha koyuyorum. Şunu istemişti. Ve bu diğer ürünler falan. Bak, buna çikolata falan koyamıyorum çünkü paket ne zaman gidecek bilmediğim için e, içinde eriyip de herhangi bir böyle zarar görsün istemiyorum. Şimdi kışın hediye göndermek kolay. Biliyorsunuz ki erimez etmez. Ama şöyle beşinci aydan dördüncü aydan sonra o biraz riske giriyor. O yüzden o riski göze alamıyorum ben. Evet, dediğim gibi hediyeler bunlar. Facebook'ta sayfayı paylaşmayı, yani paylaştıklarımı siz de paylaşırsanız bir gün size de böyle hediyeler gelebilir. Dediğim gibi üyelerimin arasından kendim seçiyorum. Çekiliş bana artık çok cazip gelmiyor. Hani hadi şunu yazın ben sizin aranızdan çekeceğim. Bence haksızlık oluyor. Çünkü bazı üyeler sayfada çok aktif oluyorlar. Sürekli yorumlarda bulunuyorlar. Sürekli beğenilerde bulunuyorlar. Ve bence biraz hak edene gitmeli bazı şeyler diye düşünüp böyle yaptım. O yüzden söylediğim, dediğim gibi, söylediğim gibi hem de siz de yani beğenilerde bulunursanız, sayfada aktif olursanız bir gün size de. Şunlar mesela, bunlar akmaz etmezler ama ne olur ne olmazlar. Neyse şöyle yapacağım. Neyse bu akmaz herhalde. Ama neyse herhaldeye bırakmayayım ben işi. Şöyle bandım vardı biraz önce. Aa, fotoğraf çekeyim önce ben bunları. Hadi hem de görmüş olursunuz nasıl ben fotoğraf <laughs> çekiyorum. İşte uzadıkça uzadı. Şöyle. Önemli olanlar bunlar. Diğerleri çerez dediğim gibi. Bakayım. Ay şundan bir kere sıkacağım, tamam mı Gülcan? Müsaade var mı? Şunu bir deneyeceğim. Ay çok güzel. Aa, çok hoş bir parfüm. Şimdi şunu da şöyle koyuyorum. Şimdi şunun numarasını da çekeceğim. yedi yüz otuz numaralı.
Şimdi şöyle genel bir foto alıyorum. Ve deminki aynı sarma işlemine de devam ediyorum. Ve şu şöyle olsa ne olur acaba? Olmaz. Şimdi şunu sıkı sıkı. Ay kızım, kızım hala hasta. <laughs> Hasta yürüyemiyor hem de. <laughs> Bunu kendisi söylüyor yani. Tekrar merhaba herkese. Ben şimdi dışarıdayım. Anneanneme doğru gidiyoruz. Anneanneme vereceğim. Türkiye'ye göndereceğim paketleri. Biraz em üm yaptı, kemküm yaptı. Valizleri doluymuş herhalde. Eğer anneannem almazsa e, paketleri, hangi paketler? Hangi paketler? Sus kız, Naciye seni. <laughs> Babası söyletiyor. Şu e, paketi götür götürüyorum şu anda. Bir de birkaç tane, bir tane masaj aleti vardı. Babam bana vermişti. Pek kullanmadık. Onu da geri istedi babam. Onu götüreceğim. Anneannem de pek yerim yok dedi. Yerim dar dedi. Anneanneciğim krem ister misin dedim. Krem getir dedi. <laughs> Ben de ona şu kremleri aldım. Şimdi D M'den çıktım. Bir tane bu argan öl ve şi yağlı e, bir el kremi. E, hand lotion. Yani el kremi işte. Bir tane de ya Betül'cüğüm ya. Öf. Bir tane de bu bunlu. Diamantentraum muş. Bir tane daha, bir tane daha var. Bir de bunu aldım. Bu zaten bizim arabada da var aynısından. Üf, araba felaket sarımsak kokuyor. Sabah sabah bunlar cacık yediler. Ben arabada boğuluyorum şu anda. Ay boğuluyorum. Ay, neyse. Ay inşallah anneannem paketleri alır. <laughs> Of ya. Bir de ona parfüm almıştım. Onu da veriyorum. Türkiye'ye gidiyorlar şimdi onlar. Anneannemle dedem. Anneannemle dedem evet Almanya'da yaşıyor. Herkes soruyordu, onu söyleyeyim. Hatta şöyle bir detay da vereyim. Benim annem, annemin de yani evlilik öncesi annem de Almanya'da yaşıyordu. Annem evlenip Türkiye'ye gitti. Beni de çok merak edenler, ben de evlenip Almanya'ya geldim. Yani tam ters durum oldu. <laughs> Annemle ters köşe olduk. Üf, lütfen ağzın kapalı güler misin aşkım, rica ediyorum. Lütfen. İğrenç kokuyorlar ikisi. Sarımsak yediler. Evet.
Oşt. Abi oşt. <laughs> Yarabbim. Lütfen kızım. Rica ediyorum. Çizgimden çıkmak istemiyorum. Bu kokudan dolayı zaten bir gaz yemiş durumdayım yani.
Anne.
Evet, şu anda anneannemin evindeyiz. Anneanneme paketleri verdim götürecek. Size ben şimdi ne göstereceğim biliyorsunuz. Anneannem. Anneanne video çekiyorum. Şey, e, anneannemin parfümleri. Gerçekten anneannem parfüm ve kokuyu çok seviyor. El kremini çok sever. Şöyle de hemen göstereyim. Kesin bunu da yine ben getirmiştim bu el kremini. Anneanne bu el kremi de benden miydi? Az bakar mısın? Bak bak şu benden miydi? Değil mi? Geliyorum. Kimle konuşuyorum? <laughs> Kimsiniz siz? Kimle konuşuyorum? Anneanne sana bir arkadaş demiş ya senin torununu izliyorum videolarda diye. He, onlara video çekiyorum işte. Hı hı. Geliyorum hemen. Şu parfümü göstereyim. Bu Nurgül'den anneanneme hediye. Ondan sonra bunu bilmiyorum ne olduğunu. He, şu mesela Body Shop'tan. Burada test demiş. Bu. Ondan sonra deodorant çok kullanır ve aslında şu deodorantı anneannem yani en az yirmi yıldır kullanıyor. Anneanne şunu en az yirmi yıldır kullanıyorsun değil mi? Değil mi? Ne yirmisi? otuz falan değil mi? otuz yıldır falan kullanıyor. Ve nasıl bir kokusu var bunun inanamazsınız. Müthiş. Anneannem böyle e, Türkiye'ye geldiği zaman valizleri açarlardı falan. Ay o valizleri bir mis kokardı. İşte şu hep her eşyası şundan kokuyor onun. Bir de çamaşırları falan da güzeldi yani. Şöyle. Anneannemin valizi hazır. Bu da içine <laughs> koydukları. Ben anneannemden iki tane şunları aldım. Bunlar çok güzel oluyor e, mutfakta böyle bulaşık falan yıkamak için ve tencerelerin dışını müthiş güzel parlatıyor. Tavsiye ederim. Özellikle Almanya'da olan da yani Almanya'da olup da bunu bilmeyen zaten çok az. Değil mi? Evet dedi anneannem de. <laughs> Evet, şu anda postanedeyim ve paketi göndereceğim. Herkese selamlar. Şu anda postaneden çıktım ve gönderdim. Tamamdır. Sanırım bir haftada falan eline ulaşır diye düşünüyorum. Ee, genelde hep öyle oluyor. Hatta geçenlerde yine Van'a gönderdiğimde de bir hafta bile sürmemişti. Beş günde ulaşmıştı. İnşallah bu sefer de öyle olur Gülcancığım. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ben de şimdi Betül'le eşimin yanına gidiyorum. Onlar alışverişteler çünkü. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.